أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا فسبحان الله بكرة وأصيلا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Amin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم من أقام الخلاف بيننا ومن أعان على إشاعة الفرقة فينا ودعا إليها ومن دبر تمزيقنا ومن أعاق أمرنا هذا وخدمتنا الإيمانية ومن خاننا ومن قدم منافعه الشخصية على منافع خدمة الإيمان والقرآن ومن اعتزلنا فتنة وفارقنا مكيدة وأراد افتراقنا عمدا. اللهم إذا كنت تريد تأليف قلوبهم وهدايتهم وسوقهم إلى الرشاد فاهدهم إلى سبيلك القويم وقدهم إلى رضاك في أقرب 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 زمان، وأرهم الحق حقا وارزقهم اتباعه، وأرهم الباطل باطلا وارزقهم اجتنابه، وإلا فعليك اللهم بهم، ألجم أفواههم وشوش أذهانهم وأخرس ألسنتهم وزلزل كيانهم ومزق تدابيرهم حتى لا ينالوا آمالهم. اللهم اجمع شملنا وألف بيننا كما ألفت بين أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من المتحدين المتفقين وأهلنا لحمل رسالتك.
Amin.
اللهم أذهب حزننا وحرصنا وكن لنا ولا تكن علينا ولا تخيب الظن فينا ولا تخيب رجاءنا ولا تخزنا في الدنيا والآخرة. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين عدد علمك ومعلوماتك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه بعدد علمك وبعدد معلوماتك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
9. ayet işin tergibi idi.
Ama böyle yapmasa ne olur? İşte 10. ayette de bunun sonucunu söylüyor. 10. ayeti de okuyalım. Üstünde biraz duracağız ve bugünkü sohbeti maalesef kısa oldu. Ben epey gitmiş çalışmıştım. Ama neyse ki yine çalıştıklarım bende duruyor. Yani her zaman size verebilirim. Gelecek hafta devam ederiz. 10. ayeti de okuyalım. Bu da onun terhibi. Eğer böyle yaşamazsanız sonuca bakın şimdi diyor. Evet, buyurun.
وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ. 10. ayet. Kafir olup ayetlerimizi yalan sayanlar ise cehennemliktirler.
Kafir olup burada inkar manasında da olur. Şu verdiği nimetler, sık sık hatırlayıp durduğu şu 8-9 ayet içerisinde kaç defa nimetlerimi tamamladım, hatırlayın nimetleri diye hatırlattığı nimetlere karşı nankörlük yapanlar manasında da vardır. Bunların öbür alemde gideceği bir yer var. O da cahim, eshabul cahimdir onlar. Değerli kardeşlerim, şu ana kadar ta Fatiha'dan, Bakara suresinden, Ali İmran'dan, Nisa'dan ve Maide suresinin buraya kadar cehennemle alakalı çok ayetler geçti. Ama hep mealini verdik geçtik. Bu cahim kelimesiyle biraz cehennem üstünde durmak istiyorum bugün. Bir ara salihat kavramı üstünde durmuştuk genişçe. Artık bundan sonra salih amel kavramı üstünde gelecek ayetlerde de durmayacağız. Ama bu cehennem üstünde biraz durmak istiyorum. Önce İmam-ı Gazali'ye göre bir kelimenin içinde cim ve nun varsa o gizli, kapalı, örtülü, görünmez manalarına gelir. Mesela cin, mesela can, mesela cinnet getirmiş adam. Cinnet. Mesela cennet, mesela cehennem aynı formül içerisinde, yani görünmez demek. Ama görünmemesi, bilinmemesi olmamazlığına delalet edemez. Kur'an-ı Kerim'de cehennem kelimesi 77 defa geçiyor. Kesretten kinaye değil, fiilen böyle geçiyor. Onun için Kur'an-ı Kerim'de cehennemin şöyle bir lügat manası var dememişler. Sözlük anlamı lügat manası üstünde durmaktan daha ziyade kafirlerin, münafıkların ve zalimlerin, burada zalimlere de bakıyor. Zalimlerin ve kanitin olmayan, yani gerçeğe boyun eğmeyenlerin azap görecekleri bir alem olarak Kur'an-ı Kerim'de tasvir edilmiştir.
Bazen cehennem sözlüğü yerinde mesva kelimesi, meva kelimesi, mekan demek kullanılmış. Bazen azabu cehennem, naru cehennem tabirleri de kullanılmıştır. Kur'an'da kötülerin ahiret hayatında cezalandırılacakları yerin adıdır cehennem. Kur'an-ı Kerim bu mevzuda başka tabirler de kullanmıştır. Cehennem ateşi, nar kelimesi, leza tabiri var Kur'an'da, sair kelimesi var, hutame kelimesi var. Kur'an-ı Kerim'de bu geçen 77 kelime cehennem ile alakalı cehennem kelimesi bizzat. Ama diğerleriyle beraber Kur'an-ı Kerim'de yani kullandığı cehennem yerinde kullandığı kelimelerle rakam oldukça artıyor. Bu 77 tane cehennem geçen ayetlerin 51 tanesi Mekki ayetlerde ve 26 tanesi de Medeni ayetlerde zikredilmiştir. Demek ki Mekke'de inzar ağırlıklı olduğu için putperest, şirk vesaire içinde bulunanlar, onlar için de cehennemle tehdit. Onun için Mekke döneminde cehennem kelimesi daha çok kullanılmıştır. 26 neredeyse yarısı kadar Medine döneminde kullanılmıştır. Her şeyin kendi içinde derecesi, fazilet derecesi olduğu gibi, cennetin dereceleri olduğu gibi cehennemin de kendi içinde derekeleri vardır. Minarenin basamaklarından şerefeye doğru çıkmaya derece, kuyunun dibine doğru basamak basamak inmeye de dereke denir. Cehennemin de derekeleri vardır. Ve Kur'an-ı Kerim bir yerde cehennemin 7 kapısını ifade eder. Hicr suresi 44. ayet. İnne cehenneme lemev'iduhum ecmaîn leha seb'atu ebvâbin likulli bâbin minhum cüz'ün maksum ayeti. Şüphesiz cehennemde o azgınların hapisinin varacakları yerdir o cehennem diyor. Oranın 7 kapısı vardır. Leha seb'atu ebvâb. Cehennemin 7 kapısı vardır. Her kapıdan kimlerin gireceği belirlenmiştir. Minhum cüz'ün maksumla her kapıdan kimler girecek? Cehennemin 7 kapısı olunca ayette sarahatla sabit. O zaman cehennemin de kendi içinde 7 tane derekesi var demektir.
Bu cehennemin kapılarına göre derekelerine kısa kısa bir temas etmek istiyorum. Burada çünkü cahim kelimesi geçti. Cahim de cehennem derekelerinden ayrı bir dereke, ayrı bir bölümüdür. Cehennemin en hafif olan kısmı cehennem kelimesiyle anlatılmıştır. Cehennem 7 tabakada en hafif kısmı bu cehennem denen yerdir ki kafirler bu cehenneme gitmeyecekler. Zalimler, münafıklar bu cehenneme, müşrikler bu cehenneme gitmeyeceklerdir. Cehennemin en birinci hafif tabakası olan cehenneme sadece günahkar müminler gideceklerdir. Onlar belli bir azaptan sonra çıkıp cennete gidince veya şefaatla cennete gidince cehennemin o birinci tabakası zaman içerisinde boş kalacaktır. Bunu ısrarla kitaplarda anlatmışlardır. Özellikle ehl-i sünnetin ulemasına göre zamanla burası boş kalacaktır demişlerdir. Cehennemin ikinci kapısı ve ikinci tabakası ise burada anlatılan, burada geçtiği gibi cahimdir. Cahim, Sırat Köprüsü'nün altında kalan kısmıdır cehennemin. Çok acayip bir şey bu. Şimdi Sırat 1000 sene dik, 1000 sene düz, 1000 sene aşağıya doğru giderken 7 yerde hesap var. Haşirde bir hesap var. Sırat'ta 7 yerde hesap var. Hesabını veremediği yerde aşağıya düşecek, yanacak orada, azabını çekecek, çıkacak. Hesap tekrar kaldığı yerden devam edecek. İşte bu cehennemin Sırat Köprüsü'nün altında bulunan bölümüne aslında cahim demiş. Saffat suresi 23. ayette Cenab-ı Hak bu hususa dikkat çekmiş. Min dunillahi fehduhum ila sıratil cahim ayeti. Bir araya böyle geveze şeyler sokmam da bir hoca efendi camide sıratı anlatıyormuş. Böyle 1000 sene dik, 1000 sene düz, 1000 sene eğik olacak sırat. 3000 sene. Kıldan ince, kılıçtan keskin olacak. Hesap veremezsen düşerseniz işte cahime düşeceksiniz. Bir saat, 1,5 saat anlatmış yani. Millet ürpermiş, korkmuş. Birisi kalkmış arka taraftan Sülempa gibi bir adam. Yani hiç etkilenmemiş yani. Kaygısız bir adam. Kaygısız adamlar eskiden dişi hiç düşmemiş adam derlerdi. Hiç derdi olmadığı için dişleri de 70 yaşında sapasağlam demek.
Hoca efendi, Hoca efendi buyur. Sırat Köprüsü'nün demiş kenarında korkuluk var mı demiş, korkuluk? Yok demiş Hoca efendi. O zaman demiş Karadayın cum demiş yani. Korkulu tutunarak gidecek, o da yoksa Karadayın cum. Şimdi işte o cum ettiği yerin adıdır Cahim. Cahim yani. Kur'an-ı Kerim'de cahim kelimesi Kur'an-ı Kerim ayetlerinde 26 defa geçmiş. Cenab-ı Hakk'ın cehennem çeşitleri içinde en çok bahsettiği yer cahim cehennemidir. 26 yerde geçmiş. Mesela Saffat suresi 97. ayet. Kâlübnü lehu bünyanen felkuhu fil cahim. O ateşin içine ona atın. Bir sağlam bina yaparak mesela bir ayette. Yine Saffat suresi 64-66. ayette cehennem ağacının yani zakkum ağacının kökünün olduğu oradan geliştiği cahim cehennemi olarak anlatılır. Ve başka ayeti kerimelerde de vardır. Derin vadi, şiddetle tutuşmuş alevli ateş, kat kat yanan ateş, çukurda yanan büyük ateş gibi manalar ifade ediliyor. Manalara geliyor cahim kelimesi veya başka ifadesiyle saf ateş ocağı manasındaki, yani cehennemin diğer taraflarındaki ateşler de cahim cehenneminden tutuşturulacak manaları ifade ediyor. Onun için bu cahim cehennemi sıratın altında cehennemin hemen hemen pek çok vadisini içine alan bir yerdir. Burada anlatılan ülaike ashabül cahim, işte 10. ayetin son cümlesi, o cahime kimler gidecek? Yukarıda anlatılan adaletli davranmayanlar. Zalimlerin gideceği, yani bugünkü tiranın gideceği bir cehennem vadisi olarak ifade edilmiştir. Cehennemin 7 kapısından üçüncüsüne gelince bunu sırasıyla söylüyorum. Yani aşağıya doğru sıralamasına göre söylüyorum. Haviye kelimesi. Kariya suresinde 9, 10, 11. ayette fe ümmühü haviye ve ma edrake ma hiye narun hamiye. Haviye cehennemde bir vadi, yukarıdan aşağıya düşmek manasına geliyor. Hüvi kökünden uçurum, derin çukur manalarına geliyor. Kur'an'da sadece bir tek yerde zikredilmiştir. Harareti yüksek ateş manasında da, yani şöyle diyebilirim, Bir insan dünyada hangi şekilde intihar ettiyse ahiretteki azabı öyle olacak. Yüksekten attı kendisini, parçaladı. Yüksekten atılacak, parçalanacak. Bir daha yüksekten atılacak, parçalanacak. İşte böyle azap görenlerin gideceği bir cehennem derekesi olarak haviye ifade ediliyor. Dördüncüsü, dördüncü kapının da adı hutame. Kırmak, ufalayıp tahrip etmek manalarına geliyor. Hatim kökünden geliyor. T harfiyle. Bu bir sıfattır. Kur'an'da yer aldığı bir tek sure vardır. O da Hümeze suresi. Veylüllü küllü hümezetin lümeze suresinde 4 ile 7. ayetler arasında geçen Kella le yumbezenne fil hutameti ve me edrake mel hutame narullahil mukade elleti tattali'u alel efide ayetlerinde geçer. Hayır, hayır diyor Cenab-ı Hak. Yemin olsun ki o hutamaya cehenneme atılacaktır. Hutamenin ne olduğunu bilir misin? O kalplerin içine işleyecek, hissiyatına, zerratına kadar yanacak Allah'ın tutuşturduğu bir ateştir hutame. Allah kendisi hutameyi tarif buyurmuştur. Ve Hümeze suresinde geçen bu şey de daha çok gıybet yapanların veylülli külli hümezetin lümeze ayetinde, suresinde geçiyor. Mal biriktirip duran, zekatını, sadakasını vermeyen pinti cimrilerin ve bir de gıybet yapan, dille, kaş gözle, mimikle gıybet yapanların gideceği cehennem derekesi olarak anlatılan hutame kelimesi. Hutame ile alakalı tefsirlere baktım. Çok geniş malumatlar sunmuşlar. Geçiyorum. Kalpleri saran ateşli kaygı manasında da. Cehennemin 5. kapısı, 5. derekesi leza kelimesiyle anlatılmıştır. Kella inneha leza nezzâgaten lişşeve, Ma'aric suresinde 15 ve 16. ayetler. Halis, muhlis ateş demek. Bu da Kur'an-ı Kerim'de bir yerde geçiyor sadece. Bedenin iç organlarını bile söküp söküp atacak. Yani öyle bir ateş ki kolları söküp atacak, uzuvları, gözleri fırlatıp atacak, insanı paramparça yapacak. Böyle bağışlayın domuz kurşunu gibi. Domuz kurşunu bir yerden tek girer ama girerken işte dönerek paramparça yaparak çıkar. Leza böyle bir şeydir. Ma'aric suresinde kella inneha leza nezzâgaten lişşeve, lakin ne mümkün diyor. O cehennem alev alev yanan bir ateştir leza bölümü. Evet.
Bu da herhalde insan öldürenlerin gideceği bir cehennem. Çünkü insanları parçalayarak öldürenler, aileleri parçalayanlar, insanı parçalayanlar, o da parçalanarak azap görecekleri bir cehennem vadisi olduğu anlaşılıyor. Cehennemin 6. kapısı ve 6. bölümüne gelince sair kelimesiyle anlatılmış Kur'an-ı Kerim'de. Sair kelimesi Kur'an-ı Kerim'de 17 ayette geçiyor. Oldukça fazla tutuşturmak, alevlendirmek manasında geçiyor. Ayetlerde oldukça fazla sa'ar kökünden bir sıfat, fiil olarak ifade edilmiş. 7. kapı adı ve 7. bölümü sakar. Dedem de rahmetli kızdı mı böyle sakar derdi yani ona, tipsiz bir adama, öfkelendiği adama, cehennem gibi adam demek. Müddessir suresinde 29. ayetten 36. ayete kadar aralarda geçen مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي sakar, rahmetli Yaşar Hoca camide bunu çok okurdu. Ya sizi bu cehenneme atan, sakara atan sebepler nelerdir? İşte ayet seuslihi sakar ve ma edrake ma sakar la tubki ve la nezer levvahatun lil beşer devam ediyor. Ma selekeküm fi sakarla devam ediyor. Sakara gitme dört sebep. Namaz kılmazlık, namaz kılmayanların gideceği cehennem. Ve evet ve la yahuttu ala ta'amil miskin. Ve bir de ve künnâ nehudu, kötü arkadaşlarla beraber kötüleşen insanlar. Yani 300 kadar danışmanıyla hala buna rağmen kötülük yapmış adamlar. Bir de ahiret inancı gibi veya inanmayan, inanmıyormuş gibi yaşayanların gideceği cehennem vadisi Sakar'dır. Kur'an-ı Kerim'de bu 7 isim, 7 kapı, kapıların isimleri olarak anlatılır. Ama bunun dışında Kur'an-ı Kerim'de cehennemi değişik yönleriyle de vasfeden bu kemiyet yönüyleydi. Ama keyfiyet yönüyle cehennemi vasfeden ifadeler de vardır. Mesela azabül harik ifadesi. Buruç suresinin 10. ayetinde geçer. İnnellezîne fetenul müminîne vel müminat sümme lem yetûbû felehum azâbu cehenneme ve lehum azâbül harik ifadesi azâbül harik yakıcı, yangın veya ateş manalarına geliyor. Erkek ve bayanların da gideceği bir cehennem ifadesi olarak. Ayrıca hamim ifadesi Kur'an-ı Kerim'de cehennem için geçer. Kaynar su demek bu. 12 ayette geçiyor. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de Geçen bir ifade daha var. Serin ve hoş olmayan kapkara bir duman içinde manasında hamim kelimesi ve zillin min yahmum ve la beridin ve la kerim ayeti. Vakıa suresi 43-44. Fahrettin Razi burada farklı manalar çıkartmış ve semum kelimesi üstünde durmuş. Semum da temas ettiği şeyi zehir gibi etkileyip dokularına işleyen sıcak rüzgar manasında geçiyor Kur'an-ı Kerim'de cehennem yerin azabı keyfiyetinde semum. Ve bu da bu Tur suresi 27. ayet. Femennallahu aleyna ve vakana azâbe semum. Hazreti Ayşe validemiz Berat gecesinde kıldığı namazlarda veya gündüzünde hep bu ayet okurmuş. Allahu Ekber, Fatiha okurmuş. Femennallahu aleyna ve vakana azâbe semum. Femennallahu aleyna ve vakana azâbe semum. Hıçkıra hıçkıra ağlayarak bizi cehennem ateşinden koruyan, kurtaran Allah'a karşı minnet ona, şükran ona manasında. Bir de Kur'an-ı Kerim'de cehennemi farklı yönleriyle ifade eden, keyfiyeti yönüyle kullanılan bir tabir daha var. O da siccin tabiri. Siccin hapishane demek. Mutaffifin suresi 7. 8. ayetlerde geçiyor bu. Kella inne kitabel füccari lefi siccin ve ma edrake me siccin. Sen o siccinin, zindanın ne olduğunu biliyor musun? Ve bir de Kur'an-ı Kerim'de cehennem vadilerini anlatan, cehennemdeki azabın keyfiyetini anlatan veyl kelimesi kullanılır. Bu da 27 yerde geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Özellikle bir de geçen bir tabir daha var. Darul Bevar. Darul Bevar helak yurdu demek. Elem tera ilellezine beddelu ni'metallahi küfran ve ahallu kavmehum darel bevar ayeti. İbrahim suresi 28. ayet. Ra suresinde de sü'üddar olarak geçiyor. Kötü bir ev, yani kötü yurt manasında. Sü'üddar da cehennemi farklı bir yönüyle anlatan bir tabirdir. Ve ayrıca Kur'an-ı Kerim'de Tin suresinde sümme radetnâhu esfele safilin ile aşağıların aşağısı, cehennemde aşağıların aşağısı tabiri de kullanılmış cehennem içinde. Böylece Kur'an-ı Kerim'de 101 yerde cehennem ateşi olarak da geçen tabirle, yani 77 yerde cehennem kelimesi ama diğer kullandığımız tabirlerle beraber topladığımız zaman oldukça fazla. Böylece yukarıdaki nimetler, Allah'ın tamamladığı nimetlere göre şükrederek yaşayanlar, adaleti toplum hayatında temin için yaşayanlar için 9. ayette anlatılan Allah'ın cennet vaadi, mağfireti var. Orada büyük mükafatı, ama 10. ayette de terhibe dikkat çekerek böyle yaşamayanların gideceği de cahim ki daha cehenneme gitmeden işkencesi sıratta başlayacak azaba cahim demiş. Kısaca ona da dikkat çekmiştim. Böylece aslında epey daha gidebilirdik ama maalesef burada kaldık. Önemli olan meseleyi kavramaktır. Gelecek hafta inşallah 11. ayetten itibaren yine Allah'ın nimetlerini hatırla ile devam ediyor. Daha önceki gelen bütün ayetlerin hülasası olduğu için daha önceki ayetlerde geçen ne kadar hatırla varsa onları telmihte bulunan ayetlerle geçiyor. Cenab-ı Hak bu az önce tasvir etmeye çalıştığımız o cehennem ateşinden, cehennemin bütün derekelerinden, azabın her çeşidinden, hem dünyevi hem uhrevi çeşitlerinden bizleri muhafaza buyursun. Akıbetimizi hayırlı eylesin. İnşallah gelecek hafta 11. ayetten devam ederiz. Ali heyetinize teşekkürlerimi sunuyorum.